Aa, filan bir durumumuz yok ya.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Kışı getirdiniz. Yazı...
Aşkım ben getirmedim, sen de getirmişsin.
Yok yok şeyden şeyden dolayı diyorum.
Bir tek sen getirmemişsin.
Şimdi yazı siz bitirdiniz.
Heh. Aa, çok şekersin Yazrıp. Aa, nereden nereye bağlıyor? Çok şairane bir bağlayış oldu.
Yani <laughs> ben ya...
Yaso geliyorum hemen. <laughs> Güzel, sevdim yaklaşımını.
<laughs> Yaz raporu bitti, yaz bitti.
Heh.
Nasıldı yaz sizin için? Dolu dolu mu geçti?
Daha bitmedi yani. Yo, yine ben böyle büyük umutlarla tatil yaparım diye başladığım bir yazı yine çalışarak geçirdim. O yüzden çok da fazla bir şey anlamadım. O yüzden de yani yaz raporu falan diye öyle bir şey koydum ama gönülden koymadım yani <laughs> onu söyleyeyim. Hani biraz İstanbul'a da hafif sonbahar falan geldi diye koydum. Yoksa benim içim hala yaz.
Evet, kazaklar, trikolar falan böyle artık biraz daha kalın giymeye başladı.
Evet ya.
Peki o zaman buradan rota neresi? İlla uçakla gideceksiniz bir yere, anlaşıldı. <laughs>
Doğum günüm var benim yakında biliyorsunuz. Hep birlikte kutluyoruz genelde.
Aa.
O yüzden kızlarım bana galiba bir sürprizi var, bilmiyorum. Ama bir yurt dışı için Schengen'in var mı, şuyun var mı, buyun var mı diye sordular. O yüzden bilmiyorum baby.
Ee, şey iki aşınızda oldunuz, iki doz aşıyla.
Evet.
O zaman rahat olacak herhalde sizin için biraz.
Evet.
Bunun dışı...
Gidiyorum artık, benlik bir şey yok bak. Onun dışında da bir şey yok.
Şeyi de sorayım. Sizin terfi e, sözlerinizi ben de okudum.
Seni seviyorum.
Beş maddede.
Aşkım ben. Ben hiç öyle bir şey, ben galiba bir YouTube videosunda falan sormuşlardı. Çok öyle madde madde bir şey söylemedim yani.
İşte aşk yaşamayın e, iş yerinizde.
Hiç hatırlamıyorum bile söylediğimi.
Ondan sonra patronunuza kahve yapın, arada sürprizler yapın.
Kolay gelsin. Bay bay canım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Bay bay.
Sağ olun.
Bay bay.